Evet, şimdi niyetinizi tutuyorsunuz ve bu sizin falınız. Ee, açalım bakalım sizin niyetinizi ve ilahi planda en yüksek bilgiyi en iyi şekilde almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Güzel haberleri size aktarmaya niyet ediyorum. Bir erkek bebek çıkmış. Erkek bebek müjde işaretidir ve yeni güzel bir başlangıç işaretidir. E, dokuzlu tarihler ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu gibi e, ya da dokuz gün içinde e, güzel böyle mutlu bir haber, e, mutlu bir gelişme durumu olabilir. E, bir sevinç paylaşımı, bir kavuşma, bir sevinç paylaşımı yaşanacak. Eline de böyle güzel bir şeyi almışsın, birine uzatıyorsun. Ee, sen bir şey sunuyorsun, biri de sana bir şey sunuyor gibi. Ee, kırgın olduğun birisi bir, bir toparlayıcı davranabilir. Sana kendini affettirmeye çalışabilir. Kırıldığın bir insandan e, bir adım gelecek. İki tane küçük göz aydınlı haberlerim var. Bir e, e, şelale çıkmış. Ya böyle şelale akan akarsuların olduğu öyle ormanlık güzel bir alana gitme durumun olabilir. Şelale, bolluk, bereket, paranın akışta olması, güzel kazançlarının olacağını anlatan böyle bir adım atmışsın ve güzel kazançların olabilir. Şelale akış demektir ve sen bununla ilgili anahtarı da eline almışsın. Akışta kazanacağın güzel paralar olabilir. Hayatını akışa bıraktığın zaman da çok güzel sonuçlar alacaksın. Etkisinde kaldığın rüyaların olabilir yavrum. Bugünlerde e, rüyalarında belirginlikler yaşayabilirsin. Yol ayrımı yaşayan birilerine destek verme durumun olabilir. İki kişi ayrılık yaşıyor sanki. Sırt sırta dönmüş, küsmüş bir çiftin ortasına girip e, ara nokta olmaya e, olma durumun olabilir ama çok da fazla aralarına girmezsen senin için daha iyi olur. Çünkü onların ağzı arkalarında ağzı laf yapan yaşça büyük birisi eline sopayı almış, biri birini koşturuyor ya da bir pasifize edilmiş birisi var burada. Aile bağıyla ilgili sıkıntı yaşıyor muhtemelen. Ailesinden biriyle ilgili bir problem yaşadığı için özel hayatında sorun yaşayan, sırt sırta dönen bir çift var burada.
Dış etkenlere karşı ilişkinizde birazcık dikkat ederseniz iyi olur ya da ilişkisinde üçüncü kişiler yüzünden sorun yaşayan bir çifte destek olma durumun olabilir. Devlet kapısı bağlantılı bir sevinç yaşama durumun olacak. Bir başlangıç, bir adım atma gibi bir durum olabilir. Senin attığın adım birinin hoşuna gitmeyebilir. Bir yer değişikliği, iş değişikliği, şehir değişikliği yapma durumun var. Bir yerden bir yere bir geçiş durumun var. Hayatındaki insan sanki, örnek veriyorum, Ankara'dan İstanbul'a geçmeni çok onaylamayabilir ya da bu onun çok hoşuna gitmeyebilir. Ama senin de oraya geçmen senin için çok hayırlı olabilir. O yüzden kendi kalbinin sesini dinle, mantığına hareket et, kalbinin onayladığına da gitmeni tavsiye ediyorum. Çünkü orada bir yükseliş ve güzel basamaklar bekliyor. Hayatındaki kişi ilk etapta bu durumla ilgili hık mık dese de, sıkıntı yaşasa da, birazcık bu duruma olumsuz baksa da daha sonra senin peşinden gelecek gibi oraya sanki istediklerin yoluna girecek. Fikir ayrılıkları olabilir, gereksiz bazı sorun ve sıkıntıların içinde kalma durumu olabilir. Ee, ve e, bir e, yakınlarından biriyle ilgili de e, bazı sıkıntıları arkada bırakıyorsun. Yakınlarından biriyle ilgili de bir bebek haberi alma, e, bir müjde e, alma durumun olacak Allah'ın izniyle. S harfi ve L harfi, e, İ harfi, bu harflerde olan biriyle ilgili de sana şans geliyor. Tavus kuşu olmuş. Şu anda belki de çok tam olarak ne olduğunu bilmediğin bir şey olabilir. Bu S L harfi olan kişiyle ilgili durum. Ama zaman içinde senin için büyük bir şans getirecek ya da büyük bir şansa kapı açacak bir durum olacak. Şu anda böyle sanki yolunu göremiyorsun, ne olacağını bilemiyorsun. Yolun kapalı gibi geliyor ama yolun açılıyor. Ee, ve hmm, yolun açılacak ve yolla ilgili de e, güzel bazı gelişmeler olacak. Sadece belki bu yola birazcık ertelemeli gidebilirsin. Hmm, İlerleyen zamanlarda çok güzel hayallerim var. Özellikle iş hayatında ilgili olabilir, edinimle ilgili olabilir. Güzel bir anahtar görünüyor. Aynı zamanda toplu yapılı birinden bir destek alma, kuvvet alma gibi bir durum olacak. Ve iki kişi sarmaş dolaş oluyorsunuz. Bir kavuşma yaşayacaksınız yakın gelecekte. yedi gün içinde olabilir, yedili tarihler olabilir. Bu sana çok iyi gelecek.
Ee, biri sana yol gösteriyor, biri de seni sırtına alıyor. Ee, istediğin bir şeyle ilgili, hayal ettiğin bir konuyla ilgili birinin bir yol göstericiliği sayesinde, e, sana gösterdiği yol sayesinde hedefine ulaşacaksın. Bunun için de seni de destekleyen, başının üstüne omuzlarını alıp yücelten bir insan var ve ellerini şükre kaldırıyorsun. E, keyifli güzel ortamların içinde kalacaksın. Dışarıdan alacağım bir haber e, ya da böyle birilerinin sıkıntıları birazcık canını sıkabilir. Ama e, geçici bazı problemler olabilir. Balığına bakar mısın? Maşallah maşallah çok kısmetli bir döneme giriyorsun. Biraz üzerinde nazar enerjisi olabilir. E, nazarla ilgili birazcık ada çayı ve özellik tohumu e, yakar, e, tütsü yaparsanız size şifalandırır. Aynı zamanda tuz ve sirkeyle duş almanızı tavsiye ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu sizin niyetiniz olsun. Sevgiyle kalın.